Elazığ'dan Kulp'a eğitim köprüsü. Elazığ İli Yazıkonak Belediye Başkanlığı ile Yeşil Yıldız Bağımlılarla Mücadele Derneği'nin organize ettiği, Deniz Feneri Derneği'nin destek verdiği kitap bağışı kampanyası Yazıkonak'tan Kulp ilçesine ulaştı. Kulp ilçesine makam aracı ile kitap getiren Belediye Başkanı Hatif Çadırcı, öğrencileri okumaya teşvik etmek için bir okuma seferberliği başlattık, dedi. Başkan Hatif Çadırcı, bu kapsamda Kulp İlçe Merkez Okullarında okuyan öğrenciler ve Kulp Bayırköyü Ortaokulu öğrencilerine verilmek üzere 1400 ders kaynak kitabını, Kulp İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Fatih Kaya Bey'e teslim ettik. Bu program çerçevesinde Kulp Kaymakamı Mustafa Gözlet Bey'i ziyarette ettik, dedi. Kulp Kaymakamı Mustafa Gözlet, kampanyadan dolayı memnuniyetini dile getirdi. Yazıkonak Belediyesi'nin yapmış olduğu bu kampanyanın öğrenciler için önemli olduğunu, Kulp ilçesini de kampanyaya dahil etmelerinden dolayı teşekkür ettiğini belirtti. Kitap dağıtımına, TOKİ Şehit Arif Güneş Çok Programlı Anadolu Lisesi Müdürü Sadrettin Bayram, Yeşil Yıldız Derneği Genel Başkanı Yahya Öger de eşlik etti. Öger, belediyemiz sayesinde ciddi bir verim aldık, Başkan Hatif Çadırcı Bey'in özverili çalışması ile bölgede birçok il, ilçe ve okul öğrencilerine ulaşma imkanı bulduk. Kendilerine teşekkürü borç biliriz, dedi.